Evet. Hocam buyurun.
Evet Davut Bey, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, şimdi bugün Karakurum'a geldik. Tabii tarihte Karakurum adı altında iki tane şehirden bahsediliyor. Karakurum aslında korum. Ne demek? Karakaya, kara taş yığını anlamına geliyor. Bakın burada da zaten bu maksatla böyle bir hatırlatma babından bir şey yapmışlar. Karataş yığını anlamına geliyor. Tabii ilk olarak bu şehri Uygur hükümdarı Böyük Kağan kurduracaktır. yedi yüz elli dokuz yedi yüz yetmiş dokuz yıllar arasında e, tahta kalmıştır kendisi. Orhon Nehri'nin sol kenarında ama e, kaynaklarda genelde bu şehirden Ordu Balık olarak biliyorsunuz, balık kelimesi Türkçe'de e, şehir anlamında kullanıyor, kullanılıyordu.
Hı.
Ve e, bilahare bu şehrin onuncu yüzyılda doğru harabe haline geldiği ama neresi olduğuna dair de çok fazla bir bilgimizin olmadığını söyleyelim. Ama e, çok cüz'i bir kalıntının varlığı dikkat çekici. Tabii Cengiz Han döneminde özellikle bin iki yüz yirmide Orhon Nehri'nin sağ kıyısında ilk şehrin güneyinde yeni bir şehir daha oluşturulacak. Bakın aslında şöyle baktığınız zaman burası da Orhon Nehri. Az önce biz e, Bilge Kağan anıtlarının olduğu yerlere gittiğimizde Orhon Nehri'ni görmüştük zaten.
Hı. Evet, buraya kadar uzanıyor.
Buraya kadar uzanıyor. Evet. Ve e, bilahare etrafında surlarla çevrilecek. bin iki yüz otuz dört yılına geldiğinde surla çevrildiğini biliyoruz. Artık resmi adıyla yani e, Karakurum o dönemde Ordu Balık olarak e, resmi adıyla zikredilmiş olacaktır. Tabii Karakurum'u ziyaret eden e, Melik Ata Cüveyni diye meşhur bir hem e, devlet adamıdır, idarecidir, aynı zamanda da tarih yazarıdır. Wilhelm von Rubruck ve e, Carpini gibi seyyah ve tarihçilerin verdiği bilgilerde on üçüncü yüzyılın ortalarındaki durumunu göstermesi bakımından önemli. Buranın çok önemli bir Moğol kenti olması bakımından kıymetlidir. <clears throat>
Tamam, siz devam edin hocam.
Çocuk oraya çok fazla yanaştı da.
İşte.
Şimdi hmm, tabii bilahare bin iki yüz elli iki elli üç yılında e, Karakurum'a muhtelif bölgelerden ciddi miktarda insan nakledilecektir. Ki meslek erbabı olan çok sayıda Müslümanın geldiği de biliniyor. Aslında dini grupların sayısı artacak. Şamanistler, Budistler, Maniheistler, Müslümanlar, Hristiyanlar bu şehirde bir arada yaşayacaklardır.
Mesela şehirde on iki Budist mabedi ki yarın inşallah e, bakın karşıda gözüküyor, Errenzu Manastırı'nı göreceğiz.
Hmm, en arkalarda.
E, evet bu zaten bir silüet gibi orada gözükecektir.
Evet, en arka şehrin en arkalarındaki, evet.
İki tane cami, bir Nasturi Kilisesi e, oluşturulmuştur. Ve burada Çinli ve Müslüman pek çok sanatkarın görev aldığı, bunların yapımında görev aldığı anlaşılıyor. Tabii iki kışlası var. Etrafı surlarla çevrili bir <clears throat> Han Sarayı'nın olduğu da ifade edilecektir. Tabii Mengü Kağan'ın halifi Kubilay Han döneminde artık Çin ele geçirilmiştir ve kendisi bugün Hanbalık olarak yani başkentini, Moğol İmparatorluğu'nun başkentini Karakurum'dan, Korum'dan alacak ve bugün Pekin olarak bilinen şehre yerleştirecektir. E, orayı başkent ilan edecektir, ilan edecektir. Ve e, Kubilay Han e, zaten onun idaresinde Japonya'nın e, istila edilmesi planları, ardından Vietnam, Kamboçya, Laoslara doğru Moğolların e, bir takım askeri faaliyetlerinin oldu ama öldükten sonra zaten bunların geri e, planda kaldığı anlaşılacaktır. Ki zaten bin üç yüz altmış sekiz e, yılında e, Moğollar Pekin'i terk etmek zorunda kalacaktır. Artık Çin'de yeni bir hanedan ortaya çıkacaktır. Sonraki süreç içerisinde bu sefer Çinliler Moğolları, Moğol coğrafyasını yağmalayacaklar ve Karakurum bir iki defa bundan nasibini alacaktır. Ee, aslında on altıncı yüzyılda Mengi Dayan Han tarafından başkent yapılmıştır bu kent. Ama bilahare zaten birçok defa el değiştirecek. En nihayetinde bu şehrin terk edildiği ifade edilecektir. Zaten Karakurum harabeleri bin sekiz yüz seksen dokuz yılında e, Rus bilim adamları tarafından tespit edilecektir. Bilahare burada arkeolojik kazı faaliyetleri yapılacaktır. Ve iki bin dört yılında e, Moğolistan Başbakanı, isminden e, söyleyebileyim, Elbek Dorj isimli birisi, e, iki bin dörtte Karakurum'un yerinde yeni bir şehir inşa etti, etmek için bir proje başlatacaklar. Ama kendisi istifa ettikten sonra da zaten böyle bir şeyin devamı gelmeyecektir. Tabii biz sabah yola çıktık <clears throat> Ulan Batur'dan buraya gelmek için. Ee, Orhun Nehri'ne gittik. Efendim Bilge Kağan yazıtlarını, Kültekin'de yazıtlarını ziyaret ettik. Tam da böyle bir tepe üzerinde e, Karakurum'u da görmüş olduk.
Evet, şöyle bir son.
Karakurum hakkında da böyle bilgilerimizi e, kısaca ifade etmiş olduk. Detaylı bilgileri zaten dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz bir şekilde kitaplardan ulaşabilirler. Teşekkür ediyorum.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Basabilirsiniz.
Heh.